Evet. Şu an gaz dolduruyoruz. CNG. Çekya'dayız. Şöyle aldık. Böyle değil mi Muhammed? Şöyle açıyoruz. Gazı. Böyle. Heh. Tanken. Ne kadar yapalım? Bu kaç numara? 4 numaralı. Tamam. Başlıyoruz. Kartımızı okuttuk. Şifreyi istiyor. Şifreyi verelim. Evet. Yapma yapma. Dur. Şimdi Muhammed doldururken kaçalım.
Evet. Bakıyoruz, evet. İşte ben. Hep aynı cümle.
Okey, başla diyor. Başladı. Kaç. Allahu Ekber. Of. Nasıl dolduruyor? Şuna bak.